Ama Matmazel'i görmen lazımdı baba. Sen olsan sen de sinir olurdun. Eğer Nihal üzersen diye üstüne üstüne gidiyor. Behlül de alttan alıyor ama şaşkın tabii. Niye böyle yapıyorsunuz? Ben Nihal'i seviyorum diye çırpınıyordu.
Keşke böyle bir şeyi Nihal'e söylemeden önce bana söyleseydin. Olay bu kadar büyümeyebilirdi.
Behlül'ü söyler sandım, ne bileyim.
O da yazık, arkadaşlarıyla dışarı çıkmış sinirini dağıtmak için.
Behlül eve yeni mi gelmişti?
Evet. Aslında bütün gece dışarıda olacaktı. Ablam onun yanına gidecekti. Ablam aramayınca herhalde eve döndü.
Affedersiniz. Firdevs Hanım takmak için almış herhalde bunu. Teşekkür etti.
Tamam.
İsterseniz verin efendim, ben temizleyeyim.
Bakıma yollayın aslında.
Nerede yürüdünüz böyle?
Sait'i bir yere yollamıştım, döndü mü?
Evet, burada araba yıkıyor.
Behlül'ün en ufak bir saygısızlığı olmadı yani.
Ben bir üzerimi değiştireyim.
Ben de bir bakayım yukarı, sesler kesildi. İnşallah barışmışlardır inşallah.
Çok tuhaf davranmıyor mu? Ne oluyor Bihter?
Bavulun nerede?
Arabada kaldı.
Şoför niye vermedi Rızalara? Ha sahi sen neyle geldin? Senin şoför bugün Nihal'in evinde değil miydi?
Evet, kendim kullandım. Ne oldu?
Benimle ilgili bir problem mi var? Canım bir şeylere sıkkın gibi.
Yani daha ne olsun? Sen neler yaptın bugün?
Evdeydim.
Hiç çıkmadın mı?
Hayır.
Çetin Özder bombasını bilmiyorsun.
Yarın mı evleniyorlar yoksa?
Anneme evlilik sözleşmesi uzattı bu gece. Aşkımdan ölüyorum, dünyayı ayaklarının altına paspas edeceğim diyen adam önce evlilik sözleşmesi koydu annemin önüne.
Enteresan.
Şaşırmadın.
Yorum yapmamak en iyisi.
Çok ayıp değil mi?
Firdevs Hanım tarafından bakılınca evet.
Bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Ne söylememi istiyorsun?
Bu gece çok garip davranıyorsun.
İşim ters gitti. Seyahatimi iptal ettim. Arsen Hanım'la bir sorun yaşadım. Daha onunla bile paylaşmadığım bir sorun. Eve geldim, evdeki olayları öğrendim. Matmazel kovulmuş. Kızın nişanlısıyla ayrılma noktasına gelmiş. Gündem bu Bihter. Nasıl davranmamı bekliyorsun?
Haklısın. Özür dilerim. Hadi bir duş al, rahatla canım.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Behlülcüm, seni seçiminden dolayı kutluyorum canım. Bu senin hayattaki en doğru kararın. Nihal senin hayatındaki en büyük şansın. Şansınız hep açık olsun çocuklar. Sevgiler. Şahane konuşmuşum, kısa ve öz.
1 milyon lira amca. Çeki almadan imzalatmamış evlilik sözleşmesini. Evlilik sözleşmesini o para karşılığında imzalatmış. Doğru söylemiş Firdevs Hanım, satmış kızını resmen.
Doğru konuş.
Bana kızma. İşin doğrusu bu. Adam söğüşlendin lafını boşuna etmedi amca. Kadın kızlarını para kaynağı olarak görüyor.
Behlül, kelimelerine dikkat et, kalbini kıracağım.
Sen de biraz gözünü aç ne olur. Bu evlilik çok çabuk olmadı mı sence?
Ya bu resmi hiç koymasalardı keşke. Çok şişkoyum.
Buyurun.
Sağ ol Behlül.
Nihal benim için çok değerli. Öğrencim, arkadaşım, gözümün önünde büyüyen bir çiçek. Rengarenk, narin, hassas.
İlk defa elini tutup onu piyanonun karşısına götürdüğümde, piyano kocaman bir devdi onun için.
Gözlerin, dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Bu bana yazılmış bir not değil Adnan.
Bir açıklama bekliyorum.
Ben bunu Peyker'e yazmıştım.
Peyker'in evini yerleştirirken eşyalarının arasında buldum ben de. Bunun gibi birkaç anı daha hatta. Ceplerimi karıştıracağını tahmin etmediğim için unutmuşum.
Teessüf ederim. Tabii ki karıştırmadım. Yerde buldum, buradaydı.
Asıl böyle bir şey bana yakıştırdığın için ben sana teessüf ederim.
Yatak odamızdaydı Bihter. Sana yazılmış bir not zannettim.
Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca?
O senin yeğenin Adnan, ben de karınım. Yazıklar olsun.
Amca benim böyle bir şey yapacağımı nasıl düşündün? O notun altında imzam da olsa, yazmıyor ama başında Bihter bile yazsa insan başka bir şeydir diye düşünür.
Ne olur daha fazla utandırma beni Behlül. Çok özür dilerim.
Kırıldım.
Haklısın. Çok özür dilerim. Unutmama yardım et lütfen.
Adnan?
Nereye baba?
Daha sonra izleyeceğim. Kayınpeder olarak ciddi bir şeyler söylemem gerekiyor ama
Duygulandı. Ağlamamak için kaçtı.
Bize hala kızgın o, kırıldı.
yapamayacağım. Duygularımı ifade etmekte bu kadar zorlandığımı hiç hatırlamıyorum. Herkes beni mazur görsün lütfen. Taklım